İnadına öyle bak. Sapık mısın oğlum?
Sizinle Best of Survivor'ımızın ikinci bölüm, Best of Survivor serimizin ikinci bölümünde birlikteyiz.
Sapık mısın lan?
Yanımda Görkem arkadaşımız var. Şu skin'i bayıldım.
Shadow boy.
Bayıldım.
I wanna bitch. Come on everybody.
Ben bir de şu ayarımı şey yapayım. Sikmişim de ayarı.
Sıra bende.
Arkadaşlar ben Minecraft sildim.
Sıra bende.
Bu ne?
Şerefsiz.
O yüzden Kemal yarra.
Ondan aslında bu evi 3 katlı yapabiliriz.
Yapma.
O yüzden Kemal yarra yüzünden.
3 katlı yapacaktık da artık 2 katlı yap.
Sen şu iki şöyle kalsın bakayım. Tamam.
Arkadaşlar bu arada izlemediyseniz Burak oyunda 6. ve 5. videoyu çekmiş.
Aa, çok ağır oldu bu kadar.
Çok güzel bir villa yaptı.
Ha çok güzel. Aynen mavi camlardan filan ha.
Evet mavi.
Hayır. Mavi değil o, Tiyan.
Mavi ama.
Mavi cam mı yaptı?
Tiyan.
Evet. Mavi ama maviye benziyor.
Tiyan.
Maviye benziyor amık.
Tiyan.
Cam mı yaptı?
Evet.
Evet, çok
Ne yaptı la?
Camdan ev yaptı.
Yeni bölüm çıktı mı bugün?
Çıktı lan.
Evet. 5 6.
Bugün.
Bugün değil.
Dün.
Kemal her gün bu 3 bölüm artık atıyor.
5 6. 2 tane mi çıktı lan dün?
Hayır, her gün 3 bölüm atıyor.
Evet. Dün 2 tane çıktı.
2-3 bölüm atıyor.
Dün 2 tane çıktı ama.
Tahta var mı?
Yok.
Ver lan.
Yok vallahi yok. Sadece toprak var.
Tamam.
Yalan mı Kemal? Al.
10, 13 tane, 12 tane hem de.
12 tane toprağım var.
Ben ağaç kasıyorum.
Toprak.
Sen beyaz ağaç kas kanka.
Şundan da.
Siyah ağaçları koyma evimize, sıçmayalım ağzına.
Ne haber toprağım?
Kemal sus.
Filmde toprak diye birisi de var.
Kemal sus.
Filmde toprak.
Kemal sus, kapat çeneni sikerim ha.
Sen
Küfür etme.
küfür etme.
Buralara sansür koyacağız, merak etmeyin.
Yar beni yar yar beni kotina. Evet tamam. Susuyorum bu saatten.
Siyah yalnız. Ay beyaz kesiyor.
Dün Real Raging videosu gelecekti, atamamışım. Yani yükten başarısız oldu dedim.
Ya be.
Lan.
Batu sen o oyunda Lexus aldın mı?
Neyi?
Lexus.
Lexus ne?
Araba markası diyorum ben.
Doça alacağım.
Doç.
Oo ben BMW'yi aldım.
D'yi çıkarın.
Biliyorum mal.
Oç.
Sonra ondan sonra öbür levele geçtim.
Sen beyaz ağaç kasıyor musun?
Evet.
Şimdi onlar Rolls Royce.
Aferin sana.
Oğlum ben var ya ben çok kötü bir şey kaçırdım.
Ne kaçırdın?
23 binlik arabayı 16 bine verecekti bana.
Dırırım sana.
Dırırım, dırırım, dırırım,
O parayı toplamak kolay ki. 23 bin.
Tamam işte salak değil mi?
Ama yapmadım işte. Daha iyi bir araç aldım.
yanarım, kanarım, ateşlere yürürüm, yararım, kül olurum, savrulur öder.
44 binlik araç aldım.
Sikti da motherfucker.
Mal.
<laughs> Arkadaşlar Batu'nun kanalından izliyorsanız Kafkaflı Görkem oyun başında artık yok.
<gasps> Ay, çok hızlı söyledim.
Sikik oldu kanalı.
Artık söyleyeyim.
Sikik oldu kanalı, abonelikleri bırakın.
Belki sendekiler Batu biliyor. Bilmesi lazım.
Abonelikleri bırakın arkadaşlar. Sikin. Görkem yeni kanal açtı. Görkem ne Yusuf muydu?
Hayır.
Ne?
Önde.
Görkem Öndeş.
Öndeş. Tamam Öndeş.
Hayır, daha video yok. Ama gelecek. Hatta facecam.
Tabii bir aboneye geçemeyecek.
Facecam'de arayacağım. Facecam'de.
Yo he yo he yo he yo yo he.
Evet, yapmaya çalışacağım.
Ben de facecam nasıl olduğunu biliyorum ki.
Evet.
Gösteririm istiyorsan birazdan.
YouTube'dan araştıracağım. Ne gerekiyorsa alacağım.
Yo he yo he yo he.
Alacağım lan.
Yo he yo he.
İleride bayram var söyleyeyim.
Yo he yo he yo he. Yo he. Tamam bayram alabilirim.
Bayram olduğu için okullar bir hafta uzadı.
Bir ay.
Bir hafta.
Bir ay.
Hafta.
Rüyamda okula gidiyordum, ağlıyordum ya.
Bir ay değil mi lan?
Salak. Hayır, bir hafta lan.
Okulu hiç sevmiyorum. Ağlıyorsun geldi.
Oğlum
Ben de rüyamda Türkçe dersindeydim.
<laughs>
Öğretmen küfür ediyordum şimdi.
ben rüyamda karı sikiyordum. <laughs> Der. Yalan lan.
Ya oğlum ya, Türkçeden nefret ediyorum valla.
Ben Türkçe'ye bayılıyorum.
Kemal Türkçeden nefret ettiğini itiraf etti.
Hayır dersinden.
Kemal Moğolca seviyor. Moğolca.
Ne mi oldu lan, sen seviyorsun.
Bolca demek istiyor galiba.
Moğolca. Eski Moğol.
Ya.
Eski Moğol Kemal.
Türkçe dersini sevmiyorum ben.
Mo.
Şerefsiz. Şerefsiz.
Eski hoca. O ne lan? Eski hoca.
Bilmiyorsun değil mi?
Hayır, eski mim hoca.
Mim hocan.
Geçen gün zaten Batu geçen gün zaten intikamımı
Beyaz tahta kesiyor mu da köle?
Sikerim bak.
alamadım senden.
Kesmem bak.
Aldı la Efe aldı.
Seni de sikerim bacını da.
Aldı mı?
Aldı tabi. Ama ben kendim bilerek öldürdüm o yüzden.
Yeah.
Yoksa sikerdim Efe'yi.
Ay burnum. Ay burnum aktı lan.
Hak ettin zaten ya.
<laughs> Amına koyayım.
Ulan sapık. Bir şey soracağım sana.
Ne?
Baltan var mı?
Var.
Bir 64'lük bir tane de 40'lık odunum var. Yeter mi?
Beyaz mı?
Evet. Bak.
Siktir lan. Yürü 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 amına koyayım. Yürü amına koyayım. Yardır yardır siktir amına koyayım.
İnsan bir teşekkür eder amına koyayım.
Oğlum 16 odunla 64 tane mi ne oluyor?
Evet. Hayır. O kadar fazla.
Evet.
Hayır la, o kadar fazla değil.
Villaya devam olacak bölümün adı.
Ya villa yapıyor sanki amına koyayım.
Yapacağız ya.
Evet.
4-5 katlı olacak otele devam.
Ben Minecraft'ı yükleyeyim mi la?
Yükle.
Ama Real Racing silmem lazım.
Yükle la.
Sil la.
Real Racing değil.
Ve babamın Racing.
Real Raging. Raging.
Racing.
FTS'yi sil.
Tamam.
VTS'yi babam siler mi?
Ha silersen buradan senin amına koyar değil mi?
Aynen.
Evet tabii ki de.
Anasının amının amına. Bekle bekle ben yapayım o işi. Kürek yaptım o kadar.
Niye anne seni?
Bu videoda küfür etmek yasaklandı bugünden sonra.
Hayır. Benim her videomda küfür olur kankacığım.
Sadece bu video.
Tamam o zaman senin ananı
Senin yarrağını yarrağından sokayım.
Oh yarrağını yarrağını.
Ta ananın amına kadar koşayım.
Kime dedin lan?
Sana.
Bana değil. Bu videonun çıkışı var Batu. Batu bu videonun çıkışı da var.
Ya ben her videoda sizin yanınızda mal gibi duruyorum.
Aynen ha.
Çünkü tableti yok.
Neden?
Tablet aldıramadı bir söz dinletemiyor ailesindeki kişilere. Ve
Çünkü dinle.
ben buralardan kaçacağım kayıkla.
Alacaklar ki.
Alacaklar yavaş yavaş yavaş
Almayacaklar.
Ya alacaklardır Batu, Allah Allah.
yavaş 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 yavaş. Şaka yapıyorum lan, sus, sana ne oluyor?
Sen bir dakikaya baksana kaç dakika olmuş.
Bana ne dakikadan? Yarım dakikasını.
Ya tamam. Video bitince bana şey yapma.
6 dakika olmuş.
Hayır tamam.
Arkadaşlar bu oyunu bitiriyoruz, amına koydum bunu. Niye beyaza kapat? Sinirlerimi sikiyor benim.
Sinirlerimi sikiyor ne demek lan?
Sinir sikiyor.
Sinirli.
Ben kendi odamı ayarlıyorum valla. Bura benim odam.
Beyin amcıklaması geçiriyor.
Bura benim oda.
<laughs> Sokuk ya.
Bura benim oda lan piç.
İkinci kata balkon yapın da o kat benim olsun.
Siktir lan. Hiç yardım etmiyor amık.
Siktir siktir. Gelseydin.
Aynen gelseydin.
Dinleseydin.
Boş ver ya.
Bizim sorunumuz değil tabletin olmaması.
Hayır abi ondan değil ya. Çocuğa şey yapma.
Şaka yapıyorum lan. Benim odam oldu vallahi, odama geleni sikerim. Çünkü sikmek istiyorum birisini de oldu.